İyi günler, iyi seyirler arkadaşlar. AYGÜNÜN mutfağına hoş geldiniz. Bugün biraz kiraz aldım. Pardon, vişne aldım. <laughs> Kiraz diyorum. Vişne aldım. Birazını dolaba atacağım. Birazını da bir miktarında şişelerimde marmelat yapacağım. Kışın meyve suyu yapmak için. Yalnız vişnemin veya kirazımın kesinlikle dallarını atmıyoruz. Bunları böyle kurutuyorum. Kışın çay çok güzel oluyor. İdrar yolu enfeksiyona, hastalık için kış çayı güzel oluyor. Onu da öyle değerlendiriyorum. Bu şekilde koyuyorum. İyice kuruduktan sonra poşetlere koyup havasını alıyorum arkadaşlar. Size tavsiye ederim. Evet, şimdi kirazlarımı öncelikle güzel yıkadım. Kurtlarından ayırdım. Sağlam olanları poşetime koyup vakumlayıp dolaba koyacağım. Böyle ezik olanları da ayırdım. Marmarat yapacağım şimdi. Karışık yapacağım. Sade yapmayacağım. Erikle yapacağım. Evet. Evet arkadaşlar, dolaba atacağım vişnemi. Güzel yıkadıktan sonra, kuplarını ayırdıktan sonra bu şekilde vakumluyorum. Eğer vakumlarsak gerçekten hiçbir şey olmuyor. Böyle kalıyor. Bu şekilde vakumlayarak dolabıma atacağım bunları. Evet, bu şekilde dolabımıza atarsak dipfrizine istediğimiz şekilde kullanabiliriz. Pastalarım, yaş pastalarımıza kullanabiliriz. Dolabımızdan çıkardığımız gibi komposto yapabiliriz. Dolabımızdan çıkardığımız gibi reçelimizi yapabiliriz. Marmaratımızı yapabiliriz. Kışın özellikle. Meyve suyumuzu yapabiliriz karışık. Peki arkadaşlar, iyi günler, iyi seyirler. Eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Tekrar hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.